Selam. Emeğini alın teriyle, yüreğiyle yoğuran dostlar. Selam. Hak diyenin ağzına vurulmayan, yol açanın yolunun kesilmediği bir ülkede yaşamak isteyen emekçiler. Selam sizlere. Birleşik Kamu İş Konfederasyonumuz tarafından düzenlenen hükümetin yoksulluk ve fukaralık politikalarına dur dediğimiz basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Güller şehrimiz Isparta'daki basın açıklamamızda bizleri yalnız bırakmayan Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Mehmet Balık ve Yönetim Kurulu üyelerine Genel Sağlık İş, Tüm Yerel Sen, Eğitim İş, Tarım ve Orman İş, Büro İş, Kültür, Sanat İş, Enerji İş, Tapu Çevre, Yol İş, Güven Haber Sendikası, Ulaşım İş Sendikalarına hoş geldiniz diyoruz. Bizlere günümüzde destek olan Afyon, Aydın, Muğla, Kütahya, Eskişehir, Denizli, Burdur, Antalya, Konya, Uşak illerinden gelen mücadele arkadaşlarımıza öngördükleri politikalarla halkımızın daha mutlu bir Türkiye'de yaşaması için yola çıkan siyasi parti temsilci ve üyelerine, sivil toplum örgütlerimizin değerli bileşenlerine, basınımızın değerli mensuplarına hepinize hoş geldiniz diyorum. Biliyoruz ki ülkemiz son aylarda halkımızın en temel ihtiyaçlarına akaryakıt, elektrik, doğalgaz, su faturalarına yapılan zamlarla kasıp kavruluyor. Bizler Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı iş kolları olarak tüm emekçilerin sesi olmak için hükümetin yoksulluk ve fukaralık politikalarına dur demek için bugün burada toplandık. Milletimizin, emekçilerimizin sesi olmak istedik. Bu sesi Isparta'dan tüm ülkemize duyurmak için bizleri her zaman destekleyen, fikirleriyle öncülük eden Birleşik Kamu İş Konfederasyonumuz Sayın Mehmet Balık'ı sizlere hitabı için buraya davet ediyor. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, şimdi çok önemli süreçlerden geçiyoruz. Bugüne kadar yaşadıklarımızı bir tarafa bırakın, son on dokuz yılın zirvesi yaşanmakta ve en son bu zirveyi Isparta'da gördük.
Değerli Cumhuriyet Halk Partisi il yönetimimiz, il başkanımız, İYİ Parti'nin il yönetimi, Deva Partisi'nin temsilcileri, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin değerli başkanı ve üyeleri, Merkez Yönetim, Denetim ve Disiplini, Disiplin Kurulu üyelerimiz, şube başkanlarımız, il ilçe başkanlarımız, hoş geldiniz diyorum. Aramızda yine Belediye İş Sendikası Genel Örgütlenme Sekreteri ve Antalya Şube Yönetimi var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Şimdi on dokuz yılın en yüksek enflasyonunu bu yıl yaşadık. on dokuz yılın zirvesini gördük. Burada yanımda köylülerimiz var, çiftçilerimiz var. İsterseniz oradan başlayayım. Geçen yıl teyzem kuzusuna, oğlağına yemin çuvalını doksan liraya alırken bu yıl iki yüz kırk liraya alıyor. Aradaki farkı, enflasyon farkını köylü gözüyle bakın. Geçen yıl bir çuval gübreyi doksan liraya, yüz on liraya alırken bu yıl yedi yüz elli liraya başladı. Şu an altı yüz liraya kadar düşürebildiler. Yani dört kat, beş kat fazlasıyla para veriyor. Peki üretici ayakta duramazsa kamu çalışanı nasıl ayakta duracak? Basit bir örnek anlatacağım size. iki yüz liralık banknot iki bin dokuz yılında çıktığı zaman iki yüz lira ile yüz otuz dört dolar alabiliyorduk. yüz otuz dört dolar. Bugün iki yüz lirayla on dört nokta yetmiş dolar alabiliyoruz. O zamanın kurundan bir öğretmenin, bir hemşirenin maaşını bugüne çevirdiğiniz zaman maaşlarının yirmi beş bin lira olması gerekiyor. Nerede bunlar? İşte A K P ile kayıpları zirvesini yaşadık. TÜİK resmi olarak enflasyon yüzde kırk sekiz derken resmi olarak konfederasyonumuzun yaptığı araştırmalarda enflasyon resmi olarak seksen yedi nokta yedi olarak belirledik. TÜİK aylık enflasyon yüzde on birdir derken, iddia ederken bizim araştırmalarımızda aylık enflasyon geçen ay yüzde otuzlar civarında yaşadı. Peki Ağustos ayında il il dolaştık yine hep beraber. O zaman dedik yüzde otuz beşin üzerinde zam yapmalısınız dedik o zamanki enflasyon oranında. Ne yaptı A K P'nin yandaş sendikası, konfederasyonu, Memur Sen, Kamu Sen el birliğinde o gün masada yüzde beşe iki bin yirmi yılı, yirmi iki yıl için yüzde beşe anlaştı. Ocağa gelindiği zaman şöyle bir kuralsızlık yaptı iktidar ve yandaş sendika. Yine yasalara aykırı olmasına rağmen Toplu sözleşmeye oturmadan kendiliğinden zam oranını otuz nokta beşe çıkardık dediler. Yüzde yirmi yediye çıkardılar da Cumhurbaşkanı üç buçukta ben vereceğim dedi. Oysa, oysa gerçeğini hesap edelim. Zaten yüzde beş zam veriyorlardı. Enflasyon yüzde on nokta beş olarak gerçekleşmişti. TÜİK'e göre, bize göre o daha fazlaydı. Yüzde on beş. Yeni yılın zammıyla zaten yüzde otuzun üzerinde zam yapmaları gerekiyor idi. Buna rağmen Ocak ayında bağımsız kuruluşlara göre yüzde seksenlerin üzerinde enflasyon gerçekleşmesine rağmen yüzde otuz maaşlara zam yaptı. Sabah gözümüzü açtığımız zaman da verdiği zam zaten petrol ürünlerine, tekele ve gıda ürünlerine yapılan zamla o sabah gitti. Ayın on beşinde maaşımızı almadan. Şimdi açlık sınırı beş bin liraya dayandı. Geçen ay, ayın yirmisi itibariyle yaptığımız araştırmada dört bin dokuz yüz yirmi dört lira açlık sınırı değerli arkadaşlar. Asgari ücret dört bin iki yüz otuz lira civarında. Açlık sınırı asgari ücretin üzerinde. Gelelim buradan emeklilere. iki bin beş yüz lira civarında emekli maaşı olan ve açlık sınırının altında yaşayan milyonlara. kırk yıl devlete hizmet etmiş kamu çalışanı bugün beş bin lira, dört bin beş yüz lira emekli maaş alıyor. Açlık sınırının altında sayıları on üç nokta dokuz milyon emekli. Açlık sınırı böyleyken, yani on üç nokta dokuz milyon emekli açlık sınırının altında emekli maaşı alırken yokluk, yoksulluk sınırına bakalım. Kamu çalışanlarının içinde bulunduğu duruma bakalım. İçinizde on milyon maaş alan kaç kişi var bu meydanda?
Vasıf, Vasıf.
on beş milyon maaş alan arkadaşımız var mı? Bakın, yoksulluk sınırı on beş milyon on üç lira. Geçen ayın Ocak ayının yirmisindeki hesaplamalarımıza göre bunu, bunu bin milyon rakamlar değişiyor. Bunu alabilen kamu çalışanı yok arkadaşlar. Hepimiz yoksulluk sınırının altında yaşıyoruz. Cumhurbaşkanı geçen hafta çıktı, dedi ki gıda ürünlerinde K D V oranını yüzde sekizden yüzde bire çekiyorum dedi. Bu şu demek, yani bizim piyasadan aldığımız makarna, bulgur, süt, peynir, domates vesaire gibi gıda ürünleri, yani Açlık sınırı, yani beslenme tarafı kaç para demiştik onu? dört bin dokuz yüz lira civarında. Yüzde yedi fark hiçbir şeyi değiştirmiyor. Asıl K D V indiriminin, özel tüketim vergisi indiriminin elektrikte, doğalgazda, petrol ürünlerinde yapılması gerekiyor. Beyaz eşyada yapılması gerekiyor. Gıda ürünlerine yaptığınız zam sadece dört bin lirayı ilgilendiriyor. Bu yüz lirada yedi lira demektir. bin lirada yetmiş lira demektir. dört bin lirada da iki yüz seksen lira demektir. iki yüz seksen lirayla hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Bugün Ispartalı'ya gelen doğalgaz faturası bir bin liradan aşağı kimseye doğalgaz faturası gelmiyor. beş yüz liradan aşağı elektrik faturası yok. Asıl indirimi o yüzde on sekizlik elektrikte, doğalgazda ve petrolde yapmalısınız. İnsanları rahat ettireceksiniz. Gıda ürünlerinde son bir yılda yaşanan rakamları şöyle size bir hatırlatayım. Birleşik Kamu İş'in araştırmasına göre yüzde seksen yedi nokta yedi demiştik. Buna göre gıdada yüzde elli beş artış yaşandı. TÜİK'e göre, bize göre yüzde seksen yedi. Yine üretici fiyatlarında yüzde doksan üç nokta beş artış yaşandı gıda üreticisinde. Yani yanımdaki teyzemin ürettiği üründe yüzde doksan üç. Peki bu bize doğrudan yansımayacak mı? Peynir alırken, et alırken, süt alırken, bulgur alırken, buğday, makarna alırken üretici fiyatlarındaki fiyat önümüzdeki dönemde bir iki ay içerisinde bize yansımayacak mı? Elbette yansıyacak. Dedik ya, kara kış gelmedi, kara kış daha yeni geliyor. Bundan sonra kamu çalışanlar için çok zorlu süreç yaşandı. Ocak ayında enflasyon üç nokta altı, Şubat ayında da dört civarında gerçekleşiyor, gerçekleşecek. Peki bize verdiği zam hemen eridi. O zaman biz Temmuz'a kadar nasıl bekleyeceğiz? Temmuz'a kadar aldığımız maaşta yaklaşık yüzde otuzluk azalma olacak. O zaman hükümetten şunu talep ediyoruz. Aynı petrol ürünlerine yaptığı gibi petrol ürünlerinde eşel mobil denilen bir sistem uyguluyorlar. Aylık, aylık dolara, euroya gelen zammı petrole yansıtıyorlar. O zaman aylık enflasyon farkını da kamu çalışanlarının maaşlarına yansıtmasını talep ediyoruz.
İnsanca yaşam istiyoruz. İnsanca yaşam istiyoruz. İnsanca yaşam istiyoruz.
Ispartalılar bilir. Isparta meyve ve sebzenin başkentidir.
Bu yıl şu anda meyvede, sebzede artış yıllık yıllık yüzde yüz altmış yedi. Neden dolayı? Gübreye yapılan zamdan dolayı. Meyvedeki yıllık artış yüzde doksan altı nokta seksen altı. Şimdi yeniden meyve ağaçları canlanacak ve artık gübreleme zamanı geldi. Önümüzdeki dönem bu yüzde yüz ellilere, iki yüzlere katlanacak. Yani hazır tüketici olan kamu çalışanları elde ettiği kazancıyla, maaşıyla çiftçinin ürettiği ürünü alma şansı olmayacak. Dolayısıyla burada kalkınmayı ve ayakta kalmayı hep beraber başlatmamız lazım. Çiftçimizle, köylümüzle, kamu çalışanımızla, işçimizle omuz omuza mücadele etmek lazım. Kime karşı? A K P iktidarına karşı. Kime karşı? Vatandaşa zulmedene karşı. Zulmedenin zulmü bitinceye kadar mücadelemizi büyüterek devam etmek zorundayız. Elektrik fiyatlarında yandaş iş adamları, beşli çete öyle yüksek karlar alıyor ki devletten otuz yedi kuruşa aldığı elektriğin kilovatını vatandaşa yüz otuz yedi kuruşa satıyor. Peki bunu satarken nasıl bir yatırım yaptı? Elektrik hatlarını mı yeniledi? Isparta'da yaşanan kriz elektrik hatlarının açıkta gitmesinden kaynaklanmadı mı? Madem bu kadar ballı kaymaklı kar ediyorsunuz, elektrik hatlarını yer altına almayı düşünmediniz mi?